Bir perdeymiş. O çık bu tarafa. Şimdi o konu değil. Sokma beni zanlara. Şimdi girmek istemiyorum. Zaten zor tutuyorum kendimi.
Tutma abi.
Abi zaten kızıyorlar da konudan konu, bir konuyu bitiremiyorsun, ne biçim adamsın diyor. Haklı. Onlar haklı. Musibeti bir perdeymiş. Tevehhüm.
Abi kopamıyorum. <laughs>
Allah Allah, gel lütfen. Burada geçmiş ve geleceğin canlandığı yermiş. Tevehhüm.
Allah.
Geçmiş ve geleceğin canlandığı yermiş tevehhüm. Allah Allah, ne dedi ya, nasıl dedi ya? Aa, sen var ya düğünün kapısında da böyle demiştin, evlenirken böyle demiştin hanımına diyor. Falan yerde de böyle yapmış. Yani geçmiş canlanıyor. Nerede? Tevehhümde. Geçmişin, sen var ya sen yarın beni bırakacaksın. Sen var ya sen, senden bir şey olmaz. Nereden bildin? Tevehhüm toprağında gelecek canlandı.
Yani şöyle diyebilir miyiz abi? Tevehhüm esasında tahayyülü olduğu gibi kontrol ediyor.
Ee, yok, tasavvuru diyorsun.
Ee, tahayyül abi.
Tahayyül, ha, tahayyülün üstü.
Tahayyülü kontrol ediyor abi.
Edebiliyor, evet.
Olduğu gibi.
Edebiliyor. Tevehhümüne, çünkü şu, tahayyül buradaydı.
Hı.
Tasavvur buradaydı. Tahakkuk. Tahayyülün üstü neydi? Tevehhüm.
Tevehhüm.
Yani ikisi arasında aslında budur. Tahayyülün üstü tasavvurdur. Ama arada tevehhüm var. İşte bu tevehhüm de tasavvurun altıdır. Ee, tevehhümün de tahayyülün üstüdür, tasavvurun altıdır. Bu tevehhüme hakim olursan hayaline hakim oluyorsun.
Üf. Yani o zaman hayat tamamen istikametli olur abi.
Tabii ki kalite işte. Bir sana keyif veriyor yani.
Yani e, insanı en çok mahveden zaten bu tahayyüldekilerin gelmesi abi.
Ya acayip. Şimdi tevehhüm, dersimiz oydu. Tevehhüm. Tevehhüm zulmetli bir perdedir. Kontrol edilmesi. İki, menfi veya müsbet tevehhüm geçmişin ve geleceğin canlandığı bir topraktır. Geçmişine geçince canlanıyor. Geleceğine canlanıyor. Bu e, seni götüren geleceğe, geçmişe götüren tevehhümdür. Tevehhümü kontrol ettin mi geçmişini geçemiyorsun. Geçemiyorsun. Hadi geçsin de göreyim şimdi ben. Şu anda geçsin de göreyim benim tevehhüm. Bende de var, yalan mı söylüyorum? Hadi geçsin de göreyim. Ustad nasıl kontrol ettirdi bir tanesi? Mesela diyor ki e, onun şeyini diyor, e, şeyini görse günah çok cazip ya, hayal ettiriyor falan. Hemen akıbetini bir düşünsün diyor günah. Vay, ona nefret ediyor.
Müsbeti de var. Geleceğe götürdü. Yani birisi haram gördün, tamam mı? Onunla işte beraber olsak şöyle olsa hayal ettiriyor mu? Hemen dur. Tevehhüm. Şimdi tevehhüme diyorsun ki bu günahın akıbetini bana göster. Böyle şey arıyor. Bu beraber olmanın, kadın erkek beraber olmanın rezilliğini, akıbetini, ahirette, dünyadaki rezillik, kepazelik, dünyadaki sakar cehennemi. Tevehhüme diyorsun ki bu günahın sonucunu bana göster. Bir getiriyor. Aman aman aman. Kalsın, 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 kalsın.
Terk ediyorsun.
Ha? Görüyor musun? Kontrol ettiğin zaman tevehhüm bu işine yarar. Seni günah, fuhşiyata, zulme, haram yemeye iteceği zaman dur diyor ustad. Akibetin, günahın akıbetini düşün. Evet, menüs bir lezzet var günahta. Ama akıbetini düşününce ela, ela bi zikrillahi tetmeyni, tetmeyni kulub. E, zikretmeyle mutmain olur. Ama akibet geldiği zaman şu oluyor diyor. Ee, şey, bütün lezzetleri tahrip edip acılaştıran ölümü çok zikrediniz. Metni neydi hadiste? E, hadiste şöyle gidiyor. Eksiri zikri hadimul lezzat. Ha, lezzetleri tahrip edip acılaştıran ölümü çok zikrediniz. Ölüm bak. Günah geldi, kan kayacaksın, ölüm hayal et diyor. Ha, şimdi günah geldi, günahın ben bu günah bitecek on dakika sonra. Bu günahın bu dünyadaki rezilliği, kepazeliği artı ahirete git. Sakarını düşün. Sakar cehennem. Şimdi onu tevehhüm işe yarıyor işte, kötü değil. Hemen gelecek canlanınca aman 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 aman. Kalsın kardeşim kalsın. Haramdan da seni kurtaran kardeşin parasına, malına, onun bunun kantarına, kantar tartarken hak hukukuna riayet edebilen tevehhümünü, tevehhümünde geleceğin canlananlar yapabilir.
İkinci yola hemen götürüyor seni.
He.
Hepten büsbütün çekiliyorsun.
Bak şimdi tevehhüm geçmiş canlanıyor mu İbrahim? Teknik gidelim kardeş. Tevehhüm bir zemin, toprak. Geçmiş canlanıyor mu? Canlanıyor. Gelecek de canlanıyor mu? Canlanıyor. Şimdi kantarda hak yapacağım. Pazarcıyım, çalacağım. Efendim bir günaha karşı karşıya kaldım odada, televizyonda, tamam mı? Seyredeceğim, yapacağım. Ha şimdi tevehhümü çalışıyorsa bir insanın müsbet, bunun akıbetini, gelecekteki neticesini getir buraya. Bir canlansın. Aman ya Rabbi, kefene girdim, e, kefene girdim. Kabrime gittim, teşhiciler beni bırakıp gittiler. Eksiri zikri hadimul lezzat. Ulan hemen gelecek canlanınca seni tak diye koparıyor. İsterse yap da göreyim. Yapamıyorsun. İşte bir kardeşimiz tevehhüm dersini böyle dinlerse, yani tevehhüm menfi veya müsbet, geçmişin ve geleceği. Mesela geçmişi dirilteyim. Sana kızdım değil mi? Tamam mı? Kızdım.
Ama İbrahim'in Kuksafen'de böyleydi adam. Buradan çıktı. Ulan daha geçen sene ulan ne iyilik yapmıştı biliyor musun? Vay be. Ne zor durumdaydım. Veya hizmete şu kadar böyle yapmıştı. Bu kadar şöyle yapmıştı hizmete. Bana da öyle. Geçmiş bir canlandırdım. Senin bugünkü kusurunu görmüyorum. Aileye de kullanalım. Ailede hanımın sana bir şey dedi. Ben biliyorsunuz tekniği uygulamayı çok severim. Tamam mı? Her insan her söylediğini, her yaptığını bilerek şuurlu mu yapıyor? Yapmıyor. Boş. Hanımı sana bir şey dedi değil mi? Acayip bir laf dedi. Bunun altında kalkılmaz canım. Tamam. Hemen dön. Gözünü kapa. Bu mudur hep? Hemen dön. Ya geçen altı ay önce var ya, bana şaka yapmıştım ben hanıma. İyi. Ya hanım benim böbreğim gitse sen bana böbrek verir misin diye yatakta sormuştum ya. On bana ne demişti? Bülent, sana söyleyeceğim inanacak mısın? Tabii hanım inanacağım. Yatakta konuşuyoruz. Kur'an şahidim olsun ki diyor sana. Senin bir böbreğin gitse hiç gözümü kırpmadan böbreğimi veririm. Onu hemen canlandır. Şurada bir laf etti. Laf mı ya? At ya. Bak geçmişteki iyiliğini, bugünkü kötülüğünü yok etti. Girdin mi? Onun için geçmişin veya geçmişin müsbet veya menfisi, doğrusu yanlışı canlandırmak, geleceğin iyisini ve kötüsünü. Mesela ahirette bu kad- karım böyle dedi bana, tamam mı? Ya ustad diyor ki bu dünyalık biz dostluk edinmiyoruz. Bu eşim benim ahirette de eşim olacak. Bakma şimdi çirkinleştiğine. Bakma arızalar olduğuna. Hurilerden daha güzel yaratılacak. E benim ebedi arkadaşım. E niye gücendireyim? Aptal mıyım? O zaman da hatırlayacak bunu. Hatırlıyor musun Hasan? Buyur hanım. Cennette diyor. Ya sen bana dünyada böyle demişti. Hakikaten ya işte. Yaptık işte. Niye böyle yapayım ki? Niye ezeli ve ebedi bu lekem olsun? Ebedi arkadaşımı darıltma diyor. Görüyor musun sistem kardeş? Bu ne biçim tıp ya? Bu tıp değil mi?
Abi şuna benzetebilir miyiz abi? Mesela e, şeydeki internetteki o bilgi dağarcığını aynı bir e, tahayyül gibi şeyde bilgisayarın içindeki o Google ise sanki tevehhüm gibi. Yani bütün o bilgileri o Google'daki insan neyi aramak istiyorsa, neyi istiyorsa ona yazmasıyla o çıkar diyor abi.
Evet. Çok güzel. Yani o sahada güzel misal. Mesela diyelim ki e, nurdersi nokta com yazacaksın. Nur daha yazarken sana diyor ki Nur dersi, Nur penceresi, Nur alemi bir sürü şeyler çıkıyor. Bunlardan bir tanesini istiyorsun. Hiç yazmadan tıklıyorsun. Doğru. Olmadan çıkartmak bu.
Yani ne esasında bir şey abi, hakiki sistem ne de bilgi.
Evet.
İkisinin arasını birleştiren.
Arası. Evet, doğru. Devam edeyim.
Şimdi benim bir duygumu karıştırmışım buraya. Şimdi.